Şehir kapılarına yaklaştık. Birkaç izlenim aktarayım. Evet, tam zamanıymış yani yürüyüşe çıkmaktan. Ben demiştim ki hani fazla şey görmezsem, hareket görmezsem bırakırım da ne hareket görmemek ya. Eskisi gibi başladı yine. Bir şeyler oldu o tarafta galiba. Beş ambulans, polisler fena gitti. O şey önemli değil de zannediyorum bu bugünün kârı Hollanda bizim tamamı. Bir de Almanya'da bir eyalet. Ama nasıl şey yap, pazarlık yapılır onu bilemiyorum da o şekil yani. Hakikaten doğruymuş yani. Beni terörist yapıp öldürecekler. Teröristi ben yapıp mirasa konacaklar. Bırakır mı bu Recep Bey bunu hiç zannetmiyorum da. Zaten etmedi. Ama tabii birkaç bir şey gerekliydi. Birkaç adım. Allah'a şükür o da oldu. Hmm. Evet, güzel karar verdik. Birkaç zaman yürümem lazım. Ben hiç güzel, çok güzel. Hava da çok güzel yürümek için. Öyle bir acelem de yok. Hani yürüyorum şehir kapısını. Ya başka ne söyleyecektim? Başka o kadar hareket bayağı var yani. Birinci gün daha şey Turban'a gidene kadar kim bilir neler olacak da hareket başladı yani. O yedi yüz gün yürüdüğümde de yoğun pazarlık yapılmışmış. Şimdi bugün bahsin bitişin beşinci günü. Bitti, altıncı günü. Hiçbir numara yok. İşte ben ne diyorum? Böyle şey, evet, Hollanda bizim tamamen ve Almanya'da da bir eyalet. Osmanlı Viyana'ya kadar geldi. Biz Kuzey Denizi'ne kadar gittik yani. Daha ne olsun? Ben şahsen seviniyorum. Ama azınlıktayım yani sevinen. Herkes böyle bakıyor. E baksın bana ya. Azınlıktayım. Ha bir şey daha. Bir İngiltere'de alışveriş var. Bir İngiliz ya da herhalde Prenses Diana'nın ve sevgilisinin ölümü olacak diye tahmin ediyorum. Çünkü kadın geçen gün Müslüman kardeşler deyince kendini öyle bir içeri atışı var ki süper yani. Bir, bir şey bekliyor oradan da bir numara olmalı. Şimdilik söyleyeceğim bu kadar. Şehir kapısından şey yaptıktan sonra ararım ben sizi. <laughs> Beni kim söylüyor? Sizin Selma Hanım söylüyor, evet. Yani genelde asık suratlar. Yapacak bir şey yok. Tabii burada ben çok seviniyorum şahsen. Aa, dediğim onlara da diyorum para, paralar oluk oluk gibi akıyor. Saymakta yetişemiyoruz. Onun için beni terörist yerine öldürecekler. Teröristi ben yapacaklar. Hala yapabilirler mi? Vallahi bilmiyorum. Bu ülkede her şey olur ama bakacağız, göreceğiz. Zannetmiyorum pek. Görüşmek üzere.